Dedim boş koy Allah'ın'a canım çok zor Alışıyor bu duruma boş koy Allah'ın'a Allah'ın'a Belki başlatmadan Kürşat zirveye yakın baya Tahtlarınız hazır mı yıkılmaya Çok gerekli sizlere akıl baya Gerek yok kasıntı takılmaya Yap kavgayı hoş şöyle Yap birimini hoş şöyle Değiştir manita hoş şöyle Değiştiği artık yok böyle Menemam mısın fenomen mi? Aklıma takıldı bu önemli Ececan jambon mu yoksa menemen mi? İkizlerdik izler biz yaparız İkizlerdi izler artık zirvelerdi bizde Herkes sıkılmıştı sizden Dedim boş koy Allah'ına Allah'ına Canım çok zor Alışıyor bu duruma Dedim boş koy Allah'ına Allah'ına Ulan belki boşaltma lan dedim boş koy Allah'ına Allah'ına Canım çok gücü yok bu duruma Dedim boş boy alayına alayına Ulan merkez evet. başlatmalım olayına